Poseidons diye bir adam var. Şimdi bu ne yapmış? Dünyanın yine aynı şekilde dünyanın güneşin dünyaya uzaklığını veya dünyanın güneşe uzaklığını, aynı zamanda dünyanın çevresini bulmaya çalışmıştır. Eratosthenes'in yöntemine benzer bir yöntem denemiş hocalarım bu. Fakat güneş yerinde Keops piramidini kullanmış, parlak yıldızını kullanmış. İskenderiye'de ufuk düzleminde daha yukarıda görmüş ama kendi yaşadığı Rodos'ta, Rodos biliyorsunuz Ege Denizi'nde bir ada. Ama burada o anda ufukta biraz daha üstünde olduğunu ve kaybolduğunu fark etmiş. Aynı meridyen üzerinde olduklarını düşündüğü İskenderiye ile Rodos arasındaki alana bağlı olarak hesaplama yaparak şu değeri bulmuştur ve gerçek değerlere yakın değerler. Bunlar o kadar çok aşırı uzak değerler değildir. Poseidon, Hipparchus gibi iklim kuşaklarını enlem ve boylam belirtmiş. Biz dedik zaten çoğu böyle değilmiş. Yine Sardinya denizini biliyorsunuz, bu İtalya'nın Sardinya denizi var. Derinliğini ölçmüş ve gelgitleri incelemiş. Günlük gelgitlerin ayın yörüngesiyle ilişkili olduğunu, ekinoksların ve gün dönümleriyle senkronize olarak yıllık gelgit döngüleri hakkında varsayımlarda bulunmuş. Yani sadece gelgite değinmemiş, gelgitin nedenlerine de değinmeye çalışmış ve bunu aya bağlayabilmiş. Poseidon ırkların coğrafyası temsilini de içeren iklimin bir halkın karakteri üzerinde etkiye sahip olduğunu düşünüyormuş. Sicilya'nın kuzeyindeki Aeolian adalarında volkanik patlamaları gözlemleyerek hesaplamalar yapmış ve aynı zamanda depremler ve yanardağlarla ilgili gözlemler kaydetmiş. Poseidon'un özellikle şu çalışmasını bilelim değerli hocalarım. Şu dünyanın çevresiyle ilgili hesaplamaya çalıştığı çalışmasını kesinlikle bilmemizde fayda vardır.